Sevgili dostlar merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Vallahi beni soracak olursanız gece biraz iyi değildim ama sabah güzel oldu. Bir genç kızımız kaybolmuştu Erzincan'da. Şimdi diyeceksiniz ki <laughs> şimdi dışarıdan da takip eden, izleyen dostlarımız, takipçilerimiz var. Küçük şehirlerin bir güzel yanı da bu, biliyor musunuz? Yani birisinin üzüntüsü hepimizin üzüntüsü, birimizin sevinci hepimizin sevinci olabiliyor. Böyle bir güzelliği var küçük şehirlerde yaşamanın. Mesela dün akşam saatlerinde, geç saatlerde bu kaybolan genç kızımızın amcası bir yurt dışı işleri falan olmuştu. Öyle bir tanışmıştık zaten. Radyoculuk döneminde de beni tanıyormuş. Öyle bir yüz yüze tanışma fırsatımız oldu. Ondan duydum işte yeğeninin kaybolduğunu falan söyledi. Çok üzüldüm. Çığlık Medya diye Erzincan'ın ve bölgenin çığlığı sloganıyla yayın yapan bir haber sayfamız var. Çok iyi arkadaşlar, başarılılar. <laughs> Ben takip etmenizi öneririm. Çığlık Medya'dan paylaşıldı genç kızımızın kaybolduğu haberi. Vallahi inanın geç saatlere kadar inşallah böyle güzel bir haber bulundu diye bir paylaşım olur diye hiç gözümü ayırmadım. Bu arada balkonda uyumuşum yani. <laughs> Böyle bekle. Balkonda uyumak da güzelmiş, onu da fark ettim. Ya gerçekten üzülüyor insan. Düşünsenize gencecik bir kızımız, 16 yaşında, lise 2. sınıf öğrencisi. Bir takım artık sıkıntılar aile içerisinde ne olduysa çok böyle detaya girmek istemiyorum ama oluyor. Ama hani gençlere seslenmek istiyorum. Ya gençler, kaçmak veya kendine zarar vermek veya hani aile bireylerine bu şekilde bir üzüntü yaşatmak bence çözüm değil. Lütfen hani bu tarz girişimlerde bulunmayın. Çok şükür sabah saatlerinde Kavakyolu beldesinde bir caminin bahçesinde bitkin halde bulunmuş bir vatandaşımız görmüş. Tabii öncesinde Çığlık Medya'da yayınlandıktan sonra bu Vaskirt Deresi yanında faaliyette bulunan güzel bir kafemiz var. Kafe Seyridem. Ben de ailece gidiyorum. İşletmecileri de tanıdıklarım, arkadaşlarım. Güzel bir kafe. Orada çalışan genç bir garson gencimiz Çığlık Medya'da işte paylaşılan telefon numarasından arıyor. Sevgili Ela'nın amcasını arıyor ve kızı gündüz saatlerinde kafede gördüğünü belirtiyor. Üzerinde işte beyaz tişört şu bu tarif de ediyor. Evet, Aile hemen polise ve jandarmaya haber veriyor. Gidiyorlar oradaki güvenlik kameralar. Güvenlik kameraları ne güzel bir buluş değil mi ya? Her yerde olması gerekiyor. Gerçekten her yerde olması gerekiyor. Güvenlik kameralarını inceliyorlar. İşte o bölgede biraz yoğunlaşıyorlar. Akşam saatlerinde ve geç saatlerde sevgili Serhat Kıraç, Ela'nın amcası, bir aradım, hani var mı bir gelişme diye sordum. Ya şu anda dedi işte bu Atatürk Parkı, işte o bölgelerde geziyoruz, gidebileceği yerlere bakıyoruz. İşte arkadaşlarına ulaşıyoruz. Yani aile de perişan oldu gerçekten. Geç saatlere kadar böyle nereye gider, nerede kalır, parklar, marklar, bakmadıkları yer kalmadı. Ama işte sabah saatlerinde işte sabah namazına gidiyor demek ki vatandaş, bilmiyorum, çok erken saatlerde caminin bahçesinde böyle yeşillik, bahçe, ağacı yeşili bol olan bir camimiz var. Kavak Yolu tarafı. Şimdi o kafede Kavak Yolu tarafında ama hani şehirle sınır, arada bir dere var sadece. Kimsenin aklına hani Kavak Yolu tarafına geçmiş olabileceği gelmedi demek ki. Orada ihbar gelince vatandaşın yorumunu ben size söylüyorum. Ya bu arada önümde biri gidiyor. Abi sürsene kardeşim ya. 69 Bayburtlu. Tünelden geçeceğiz, yavaş gidiyor adam. Böyle bir şey var mı ya? Şimdi bak. Al işte kaza var ya, bu Bayburtlular yüzünde oluyor gerçekten. Neyse, uzun lafın kısası vatandaşımız işte buluyor. Haber veriyor, polisi arıyor. Daha doğrusu konuşuyor biraz. Kızım hayırdır sen ne yapıyorsun? İşte bir bakıyor bitkin. Çelişkili cevaplar verince bunun evden kaçtığını anlıyor ve polise haber veriyor, jandarmaya haber veriyor. Ekipler hemen verilen adrese ulaşıyor. Kayıp kız Ela olduğu anlaşılıyor. Bölgeye sağlık ekibi çağrılıyor. Sağlık ekiplerimiz de ya iyi ki var ya, her şey var. Doktorlarımız var, sağlıkçılarımız var. Ne güzel değil mi? Hemen olay yerinde ön bir tarama yapıyorlar. Ambulansla Mengücek Gazi Araştırma Hastanesi'ne götürüyorlar. Bitkin olduğu için serumla bir ilk müdahale yapılıyor. Genel bir sağlık taraması yapılıyor. Çok şükür bir hayati tehlikesi yok. Bir sıkıntı yok. Ailesine teslim ediliyor. Yani şunu söyleyeceğim. Çok zor süreçten geçiyoruz gerçekten. Gerek ekonomik anlamda, gerek ne bileyim yani ya her şey sıkıntı. Yani insanlar o kadar dolu ki yani yine Erzincan o anlamda biraz daha ılımlı. Yani benim mesela ofisim tam böyle Erzincan en işlek caddesine bakıyor. Ya birden böyle hani yol verdin vermedin, çıktın çıkmadın tartışması bile birden alevleniyor ama neyse ki erken yani insanlar gergin, onu anlatmak istiyorum. Ya böyle sıkıntılar varken Bir de bu yaş grubu işte Ela'nın yani 16 yaşında genç, lise 2 öğrencisi. Yani duyduğum kadarıyla hani çok detaya girmeyeceğim. Babasıyla bir tartışma yaşıyor. Onun üstüne işte evden kaçma girişiminde bulunuyor açıkçası. Yani çok böyle hani siz de ezgertmeyin, uzatmayın. Yani bu tarz şeylerde. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Ya zaten böyle sıkıntılı bir süreçteyiz. Ya bir de ya çocuk yetiştirmek, hele kız çocuğu babası olmak yani çok daha özen. Ya kız erkek ayrımı yapmıyorum abi. Böyle bir ayrım yok. Yani çocuklarımızın hepsi kıymetli. Bu çocuklara özellikle bu buluğ çağı dediğimiz hani çocukluktan böyle ergenliğe geçiş döneminde de biz hepimiz yaşadık. Sıkıntılı bir süreç. Bunu çok iyi atlatabilmek için kolum koptu ya. Ya ailenin de çok bilinçli olması gerekiyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ya çocuklarımız bizim her şeyimiz. Gençlere de bir şey söyleyeceğim ya. Gençler mücadeleci olun ya lütfen. Hayat mücadele gerektirir. Düştüğünüz yerden sımsıkı kalkıp koşmaya devam edin. Böyle bir şey olur mu ya? Kaçmak çözüm mü? Bu basitlik değil mi? Hepinize söylüyorum lütfen. Mücadeleci olun. O ruhu yaşayın. Bilmiyorum yani bunu kendinize aşılayın. Hayat kısa ve güzel. Gerçekten yaşamayı kıymetini bilin diyeceğim. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dikkat ederseniz gözümü yoldan ayırmam. İnek minek çağır. Köye gidiyorum abi. Köye ne yapayım ya? Hayat köyde, hayat doğada. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.